Selam arkadaşlar, yepyeni bir car parking videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber car parking'de krom araba nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha uzatmadan videomuza hemen geçelim. Geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu aracı yapacağım. Siz istediğiniz aracı yapabilirsiniz. Şu ayarları gösterdiğim gibi teke tek aynı yaparsanız daha güzel olur bence. Şöyle bir tane sola kaydırıp bunu da en üstte taşıyıp tekrar sola kaydırıp gene beyaz yapıp sonra sağa kaydırıp tekrar beyaz yapıp sonra Game Guardian uygulamamızı açıyoruz. Daha önce yaptıklarım her şeyi siliyorum arkadaşlar burada. Şöyle arama butonuna basıp 1 yazıyorum. Float seçiyorum. 1 yazıp yeni arama diyorum. Şöyle 2-3 saniye falan sürüyor arkadaşlar. Sonra hemen açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi açtı ve Game Guardian'dan kendisi attı bizi. Yani bir yazdıktan sonra hemen Game Guardian'ı kendisi kapatıyor. Sonra en alta alıp siyah rengini alıyoruz. Gördüğünüz gibi arabanın kendi rengi geldi. Kıpkırmızı oldu. Tekrar girip Game Guardian'a alta götürüp 0 yazıyoruz. Hiçbir şeye dokunmadan sadece 0 deyip ara diyoruz. Onu da buldu. Sonra tekrar bunu beyaz yapıp tekrar bir yazacağız arkadaşlar. Böylelikle hep böyle devam edin. Beyaz yapıp bir yazın. Siyah yapıp 0 yazın. Böylece devam edin. Game Guardian sizi uygulamadan atmadığı sürece bunu hep devam edin. Yani şöyle bak, gördüğünüz gibi arkadaşlar attı. Tekrar yapıyorum. Tekrar şöyle bir yazıp ara diyorum. Tekrar attı gördüğünüz gibi. Böyle sürekli denerseniz şimdi atmaz ya. Atmadı gördüğünüz gibi. Az önceki kendisi atıyordu. Sonra hepsini değiştir demekten normal 3 yazarsanız şöyle hafif bir krom yapmış olursunuz. Çok hafif şöyle bir rengini sarı yapalım. Şöyle altın rengi gibi bir şey oluyor. Çok küçük bir krom rengi gibi oluyor. Ama siz daha koyu, daha parlak bir krom istiyorsanız tekrar aynı yere gelip bir sola gidip hepsinin az önce yaptıklarımı geri dönüş yapıp onları silip 8 yazıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz daha parlak bir şey oldu. Aynısını yap, eğer daha parlak istiyorsanız hepsini silip tekrar 9 yazarsanız daha çok parlak bir şey oluyor arkadaşlar. Siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim size. Hemen şöyle oyuna gireyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aracın rengi yeşil. Normal yeşil biraz şey.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, araç normal renginde. Ama bende Chrome ayarı kapalı olduğu için öyle gözüküyor. Şöyle açayım. Şuraya gelin bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, renklerini değiştirince benim yaptığım grafikleri siz de yaparsanız daha güzel gözükür. Gördüğünüz gibi çok güzel bir grafik yaptım. Ve arabam daha güzel bir parlaklık gösteriyor şimdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videodan ayrılmadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuz ne olsun? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.